Ben bu yemekten bir şey anlamadım diyoruz ya bazen. Ben bundan harbiden böyle haz etmedim diyoruz ya. Ben de bu fiyatlardan Shiba satarsam haz etmem abi. Yani milyonluk bir yükselişin şu anda içindeyiz. Bitcoin'in geldiği seviyeler A T H seviyesi ve ben buradan satarsam kendimi rahat hissetmem. Hele ki ben buradan satarsam yükselirse gerçekten böyle tribe girerim. Çünkü yükseldiği zaman da öyle küçük bir yükseliş yapmayacak. Ve otuz iki bandı dedi ki otuz iki bandı da böyle kırıldı artık ve bu süreçten şimdi ben bir önceki videoda da diyordum ki bir sıfır atar, üç dört katlık bir yükseliş yapar. Bunlardan zaten bu durum geldiği zaman bu güncelleme de zaten geldiğini görebiliriz. En azından lansmanı yapıldı. Ve şöyle bir şey var. Yetkilileri de diyor ki iki sıfır atacağı gözüküyor. Yani tabii ki bu olası bir rakam. İmkansız da değil bu arada. Yaptığı yakımlarla birlikte, yapacağı yakımlarla birlikte imkansız değil. Karnım inanılmaz aç. Bir tane birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim. Önümüzde grafikler var. Mükemmel grafikler. sıfır nokta sıfır birde ulaşacağı söyleniyor vesaire vesaire. Önümüzde simetri üçgen var. Haftalıklara bakacağız. E, haftalıklara bakacağız. Günlüğe bakacağız. Önümüzde coin market var. Yeşil gözüküyor. Ve şuna değineceğim. Kesinlikle dostlarım videoyu beğenmeyi unutmayın. Algoritma için inanılmaz önemli. Ve bu evin bir artı sıfır olduğunu söyleyen herhalde televizyon olduğu için söylüyor. Burası beş artı bir. Sadece video çekmek için bu odayı kullanıyorum. Televizyon izlemek için, video izlemek için vesaire vesaire. Ee, gerçekten yaptığımız, yapacağımız güncellemeler çok büyük. Şu anda zaten Bitcoin'in A T H'ını görebilirsiniz. Karnım inanılmaz aç. Elimden geldiğince anlatacağım. Çünkü bu video çok önemli. iki üç gündür video atmıyordum, onu fark ettim. Videolar da artık sık sık gelecek. Bak önümüzde büyük bir hacim var. Marketi kavuran büyük bir hacim gerçekten de. Ve şurada gördüğünüz e, mesela günlükte baktığım zaman şu gördüğünüzün her an böyle yukarı atıp e, neden bunu söylüyorum? Çünkü grafikte baktığımız zaman diğer coinlere de hepsi çok belli. Net bir şekilde. Yani bir önceki coinler ya da on gün önceki coinler ne yaptıysa e, birebir de benzeri yapabilme şansı çok yüksek. Hepsi aynı şekilde ilerliyor. Hangi grafikten giderlerse, hangi formasyonu yaparlarsa aynı şekilde ilerliyor. Ve e, şunu söylemek istiyorum. Haftalıkta baktığımız zaman zaten bunu göstermiştim ya, hani şu çektiğimiz çizgiler şu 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 bak bir olmak üzere, iki olmak üzere. Bunu da bu şekilde böyle yapacak. Bak konsolide olmuş şekilde ilerliyor şu anda. Yani günlükte haftalıkta net bir şekilde belli değil ama e, daha önceki gördüğümüz serüvende e, büyük yaptı, orta yaptı, küçük yaptı, o şekilde böyle hep ilerledi. Evet bıktırdı, sıktırdı e, ama e, nihai hedefine ulaşanlar gerçekten büyük para kazandı. Neden bunu söylüyorum? Mesela bu fiyatlarda satmak abi beni tatmin etmeyecek gerçekten. Çünkü ya boğa sezonunun içindeyiz. Evet çoğu arkadaşımız aldı. Bizimle aldığımız gibi üç dört katlık bir e, eline aldı. Ama e, şu anki serüvende olanı da anlatmak, hatta dipten e, benim gibi girenler yirmi yedi yirmi sekiz seviyesinden girenler için de çok güzel olmuştur. Gerçekten güzel olmuştur. otuz ikinin üzeri şu, şu serüven aslında. E, yolumuz bu.
E, şuna değineceğim dostlarım. sıfır nokta sıfır bir dolar olduğunu söyledi. Bunlara tek tek değineceğim. E, neden böyle bir inancı var vesaire vesaire ama e, dedim ya bak, e, şu simetri üçgen bizim için inanılmaz önemliydi abi. Bak simetri üçgen önemli ve şu yaptığı hamle şu anda Bitcoin hamle, hamlesi ve konsolide olmuş şekilde ilerliyor. Aynı bandın içinde. Bu çok güzel bir şey. Hani şu saatten sonra ne yapalım abi? Şu balinalar ne zaman girecek? Hani bu balina böyle vura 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 burayı ne zaman kıracak? E, süreç şu şekilde. E, burası aynı böyle konsolide olmuş şekilde böyle ilerleyecek abi. Yani şu serüveni her zaman yapacak. Yani bunu yapmazsa abi olmayacak gerçekten de. Hani şu durumun içinde bunu yapması zaten gerekiyor. Demek istediğim şu, burayı böyle vura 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 kırması için e, yapması gereken tek senaryo şu anda e, lansmanı da oldu tabi. Lansmanlar da yapıldı dokuz Mart'ta. E, bu lansman da tabi üzerine çok büyük bir e, bir şey kazandırdı. Dediğim gibi istediğim şu aslında güvenliklerle birlikte daha da nice güvenlikler de gelecek, ödeme yöntemleri vesaire vesaire de gelecek. Ama şu e, onların da beklediği e, tek şey aslında e, bir güncelleme gelmesi, bir haber gelmesi ve orayı böyle kırması. E, şu anda e, çok fazla sattırma baskısı, bir korku indeksi eminim ki çok fazladır. E, burayı böyle kırması gerekiyor abi, büyük bir şekilde gerekiyor. Gerçekten imkansız da değil. Kaç kere denemiş zaten. E, altı yedi kere denemiş. E, satış baskıları bu şekilde böyle ilerliyor abi. Yani olması gereken senaryo bu. E, baktığım zaman kırk beş, kırk altı, kırk beş, kırk altılara kadar yükselmiş bir e, süreç var önümüzde. İmkansız değil e, bir sıfıra doğru gitmesi. E, zaten A T H'ın da yapacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Şu anda çoğu altcoin'in A T H'ını kırdığını zaten görmüşsünüzdür. E, A T H'ın kırılması şu anlama geliyor aslında. Önümüzdeki bir sıfırın da daha hızlı şekilde kırılacağı anlamına geliyor abi. Bu e, bakmayın yani bunun böyle imkansız gibi gözüktüğüne. Şu anda arzı çok fazla. Evet, bu kadar arzı varsa neden yükseliyor diye de kafada bin bir türlü soru işareti de var. E, şu aslında süreç şu şekilde. Yapılan güncellemeler, yapılan haberler e, yani diğer oyunculara e, yani büyük şekilde haber etkisi yaratıyor. Twitter'da otuz bin e, tweet'in atılması. Yani bu rakamlar büyük rakamlar, gerçekten büyük rakamlar. Yani bunlara bu şekilde böyle ulaştığın zaman e, fiyatı o şey oraya gelmesi imkansız değil. Hani benim yirmi beşine kadar, yirmi dördüne, yirmi üçüne kadar ben bekleyeceğim dedim abi. Ben hangisi olursa olsun. Yani Shib'in de o zamana kadar bir e, zaten lansmanı da yaptı. yedisini ben bahsettim. yedisi de zaten gerçekleşti. E, yedisini dokuza bağladığını zaten söylemiştim. Lansman var diye. E, demek istediğim benim yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşine kadar beklerim. Piyasadan yüzde doksan şekilde çıkarım abi ben. Yani E, eminim ki seksen ikilere kadar geleceğini düşünüyorum. seksen ikilere kadar Bitcoin'in geleceğini düşünüyorum ve, e, şuna baktığımız zaman altmış iki bandı, yetmiş iki bandına demiştim zaten, hepsini tek tek bahsetmiştim. Grafikte çizmiştik vesaire vesaire. E, zaten Bitcoin'de de göstermek istiyorum. E, süreç şu şekilde aslında. Burada bir simetri üçgen oluştu. Yukarı yükseldi, bir takos oluştu ve ardından bir boğa bayrağını gösterdi. Yani bu süreçten sonrası tekrardan bir düzeltme yapacağını düşünmüyorum. E, yaparsa da şayet bir sürpriz olur. Gerçekten düzeltmesi şu anda bir sürpriz olur. Zaten yeterince düzelttiğini düşünüyorum. Ve, e, geleceği fiyat da yetmiş iki dört yüze geldiği zaman bir sonraki dört saatlik kapanışta, e, kendini daha büyük ölçüde gösterecek. Hele ki günlükte baktığımız zaman günlükte, e, serüven daha başka abi, daha farklı. Yani günlükte tabii yüklenirse onu da göstereceğim. O bir yerde kalsın. Artık böyle haberlere bakalım. Şu, e, paylaşılan haberi sizlere göstermek istiyorum. E, listen bahsediyor. Komisyon olarak Bone'den bahsediyor. Bizim şu anda artık böyle göbekte olan S H I B'den bahsediliyor. Ve iki bin yirmi birden beridir tuttuğunu söylüyor. Ve iki bin yirmi birden beridir hala elinde deli gibi tutanlar çok fazla. Adamlar bilmiyor muydu abi seksen doksanlı seviyelerinden satma? Tabii ki de sattı. Satmaz olur mu? Adamlar piyasayı yönetiyorlar. Ve iki bin yirmi birden beridir tutuyorlar ve listenin de beş bin seviyeye geleceği şu anda öngörülüyor. E, S H I B'in de sıfır nokta sıfır bir dolar olacağı şu anda dü-, düşünülüyor. Yetkililer bu şekilde böyle konuşuyor ama bunlar tabii ki bir olası rakamlar. E, yirmi beşine kadar kendini gösterirse, yirmi beşine kadar, e, bu haberler böyle devam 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 artık böyle gelirse, e, satış baskısı da yaratmazsa, e, ben fiyatının bir sıfır atacağını düşünüyorum. İmkansız değil. Gerçekten imkansız değil. Bu beklediğimiz sü-, e, süreçler olsun, imkansız değil. Ve, e, şöyle bir bakalım, e, haberlere, tekrardan haberlere. Önümüzde, e, volüm olarak bak piyasanın ha-, e, volümünü bir konuşalım. Buna bir değinelim. Piyasa ne duruma gidiyor? E, piyasaya baktığım zaman hacim şu anda markete inanılmaz şekilde girmiş. E, dominans şu anda, e, yükseliyor. Bitcoin ile birlikte dominans yükseliyor. Ve dominansın ne zaman düştüğü zaman artık altcoin'lere para girişi olacağını söyleyebilirim. Yani dominansın düşmesini bekleyelim. E, korku endeksine de bakmak istiyorum. Tabii hızlıca bakalım. seksen dokuz gözüküyor şu anda. seksen dokuz, e, bizim için çok büyük bir seviye. E, seksen sekiz seksen dokuz mesela geçen göstermiştim ya dostlarım. Hemen şuna değinmek istiyorum çünkü çok önemli. E, şu, şunu yapmıştım ya, burada bir takos oluşuyor diye. Bu takosu, e, doksanlı seviyelere geldiği zaman kıracağını düşünüyorum ama burada tekrardan bir korku yaratacak. E, demiştim zaten. seksen sekizlere kadar gelecek, seksen yedilere kadar gelecek demiştim. Bir korkuyu zaten dün gece yarattı. E, bu korkuyu devamlı şekilde yapacak. Yapmazsa çünkü piyasa düzeltmede altcoin'lere para girişi olmayacak. Dostlarım bugün anlatacaklarım bu kadardı. Akşamki video inanın çok önemli. Bunu kesinlikle kaçırmak istemezsiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.